Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da e, yeni güncellemeleri yapıyoruz. Yeni güncellemelerde yeni güncellemeleri oynuyoruz ve yeni güncelle yeni güncellemelerde biliyorsunuz ki, ki birkaç gün önce Volkart ara, arabaları gelmişti. Burada da arkadaşım yanımda Furkan var. Şöyle selam diyeyim ona. Selam diyeyim. Şöyle selam. Selam yazalım. Şöyle video çekeyim. Çekiyorum. Dur şöyle olmaz. Çekiyorum. Video çekiyorum dedik. Arkadaşlar, arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video ilk sizden like güzel olanlara hemen abone olup like atmayı unutmayın. Videoya ilk like like istemiyorum. Sadece videomu izleyin ve lütfen like atın. Videoma tam otuz like istiyorum. otuz like gelirse ikinci videomu şimdiden çekerim. Şöyle bir yazalım Furkan'a. Şöyle video çekiyorum. Evet. Evet. Arkadaşlar yeni güncellemeye başlay başlayalım artık. Şöyle ara, arabalarımızdan bir Volkart arabaları var. Bir bu var. Bir de şuradan premium olanlardan bu var. Ee, nerede? Ha, burada. Evet. Ee, hayır yazalım. Hayır. Yeni güncel güncellemeleri yeni güncellemeleri çekiyorum.
Arkadaşlar şöyle bir Volkart ara, araba, arabamıza girelim. Şöyle. Şöyle şöyle gidelim. Bakalım hızım nasıl olacak. Aa, benim üstümden eziyorlar. Ha, Furkan. Şöyle şöyle hemen gireyim. Buradan da e, sekiz yüz Robux'a satılan satılanlar var. sekiz yüz Robux'a bu arabaları alırsanız pişman olacaksınız. Bu ara, arabalar sadece sadece havalı. Bir tek havalı olan e, bu Lamborghini var. Lamborghini'yi de çok seviyorum. Yani Lamborghini derken en üstteki bundan da bahsediyorum. İkisinden de. Bu Furkan ve onun kuzeni. Arkadaşlar yazalım şöyle Furkan'a. Furkan. Evet Furkancığım. Sana bir şey diyorum Furkan. Evet Furkan. İnsanlara videodayım diyeyim. Videodayım. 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 Ben bir YouTuber. Bana silah verdi. Alayım bakayım. Canım. Aa! Arkadaşlar Brookhaven'daki yeni güncellemelere çok iyi bence. Bu güncelle bu güncelleme çok iyi. Yeni ev gelmedi henüz. Yeni ev gelmesini istiyoruz. Niye yeni? Yeni, yeni ev gelsin sonra da. Galiba evler çok fazla oldu. Bir daha yeni ev bekliyorum. Dur bırakayım, bize ev getir. Ben ev istiyorum. O yüzden ev alacağım. Niye evleri bu kadar sevdiğimi hiç düşünmüyorum ama evleri sevdiğim için olabilir belki. Şöyle bir gitsem. Aa, Hello Poppy var. Selam Hello Poppy. Hello Poppy. Hello Poppy. Hello Poppy. Hello Poppy. Gerçek değilsin. Yalan. Yalan Hello Poppy. Hello Poppy'lere inanmıyorum. Aa.
Arkadaşlar bu videoya tam otuz like istiyorum. otuz like gelsin. Artık yani amacımız tam yüz aboneye ulaşmak. yüz abone olunca daha iyi videolar yapacağım. Daha iyi daha iyi çekmeler yapacağım. Daha uzun çekmeler yapacağım. Hatta can, canlı yayın bile yapabilirim arkadaşlar. Yani öyle düşünün. Şu anda kimler varmış? Um, bakalım bakalım bakalım. Furkan var. Arkadaşlar eğer eğer bana istek atmak istiyorsanız ismini söyleyemeyeceğim. Bazı videolarımda çekerken görebilirsiniz. Görebilirsiniz. Onlardan da görme şansınız var yani. Şimdi hemencilik gidelim ev açmaya. O parti var. Partiye gidelim. Parti. Bir de yeni ev gelmemesine üzüldüm ya. Üf. Üf ya. Üf. Yeni ev gelmesi için kanala abone olup like at. Kanal, kanala abone olmazsan noob seni yer. Aynı bunun gibi. Şöyle noob'un kardeşi seni yer. Aa! Ve noob da üstüne seni tutar. Aa! Burada ne yazıyor? Hay e, İngilizceymiş. Benim İngilizcem o kadar da iyi değil ki. Dur ne diyor? No yirmi ikiye toplanmamızı istiyorlar. No yirmi iki nerede? No yirmi ikiye toplama stil yazıyor. Aa, No yirmi iki benim evmiş ya, ben ev açmışım. Aa, hemen bakalım. Şuradaki en aşağıda bu evler gelmişti. Aha, kaç aylar oldu. Premium alanını çok seviyorum. Bu benim ikinci aç açısım. Ee, konuşmuyorum. Bu benim ikinci açı açışım olsa bile yani neyse silelim. Bize ev lazım değil. Bize yeni güncelleme lazım. Şöyle dik karakterimizi dizelim. Hop. Bunun ismi ne?
Neyse sonra koyalım. Yine Nave miydi ya? Neyse. Şöyle girelim. Arkadaşlar sizin şu anda abone olmadığınızı görüyorum. Hemen abone ol. Hemen abone ol. Abone olmadığınızı gördüğüm için oluyor dedim. Abone olup like atın. Daha çok, daha fazla tavsiye vermem için size.
Ha, Rüzgar.
Arkadaşlar burada toplananlar var. Şimdi sürüyü dağıtacağız. Şuradan araba mı alsam yoksa sepet daha iyi.
Yani
Sepet daha iyi. Sepeti kullanabiliriz.
geldi, geldi geldi.
Şöyle
Salona geldi ki onların da var salonda. Hadi yavrum. Tamam yavrum.
şöyle hepsini dağıtıyoruz. <laughs> Oo.
Yağmur arabası.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Şöyle bir video sonu yapıyorum. Nasıl yapsam ki? Mesela uzak bir eve gitmek. Mesela dağın üstü. Dur, bu değil. İşte e, neresi olduğunu unuttum galiba. İşte burası. Burada videomuzu bitirebiliriz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. otuz like bekliyorum ve abone.
Hadi ben alayım sen kanalına abone.
Evet.